Şimdi burada bu konuşmayı yapmamın bir sebebi var. O da şu. Yıllar öncesinden beri tanıdığım dostum, kardeşim, değerli Asım Balcı kardeşim, hani herkese kefil olunmaz derler ya. Evet, güvenmediğim bir insana kefil olunmaz. Çünkü bunun bir bedeli var. Ama gönül rahatlığıyla Asım Balcı kardeşim için gelip bu konuşmayı yapıyorum. Çünkü kendimden biliyorum, Altındağ'dan biliyorum, aynı çalışmaları orada yaptığı için biliyorum. İnşallah otuz bir Mart'ta sizlerin dua ve destekleriyle, bakın sadece destek demiyorum. Dua olmadan hiçbir şey olmaz. Önce duanıza, sonra desteğinize, destek derken de sadece oyunuza değil. Bunu artık Arif'e anlatmaya gerek yok herhalde. Bunu yapacağınıza da yürekten inanıyorum. Bir olacağız, beraber olacağız. otuz bir Mart günü inşallah Asım Balcı kardeşimizi belediye başkanı olarak burada AK Parti bayrağını dalgalandırmaya devam edeceğiz. Tabii ondan sonra da kefilliğin öbür boyutu gelecek. Asım Balcı kardeşimiz de belediye başkanı olarak bu söylediklerimiz minvalde, bundan hiç şüphem yok. Sizlerle yine birlikte ihtiyaçlarınızı, yapılabilecek ne varsa bunları karşılayacağını biliyorum. Ben bu duygularla sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hepinize katılımlarından dolayı teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyorum.